Kadıköy, antik dünyanın Kalkedon'u. Körler ülkesi diye anılan bu kıyı aslında İstanbul'un en eski tanıklarından biri. 2018'de Haydarpaşa Garı'nın arkasında başlayan arkeolojik kazılar bu kadim kıyının altında gömülü katmanları birer birer açığa çıkardı. Yüzeyde Cumhuriyet, biraz derinde Osmanlı ve Bizans. Ama asıl izler 5 metre aşağıda başladı. Klasik dönemden Helenistiğe, Roma'dan Bizans'a uzanan kesintisiz bir yerleşim. Ve o katmanların içinde hem yapıları hem de sessiz kalmış hikayeleriyle bir kilise ortaya çıktı. Azize Bassa Kilisesi. Apsis kısmında üst üste gömülmüş 37 insan iskeleti. Bazılarının arasında ölü hediyeleri. Birinin diz bağına sıkıştırılmış küçük bir koku şişesi. Başka bir mezarda kremasyon, yani yakılarak gömülmüş bir iskelet. Yanında bronz bir kaseye bırakılmış 10 küçük unguentarium, yani gözyaşı şişesi olarak bilinen bir eşya. Bu sadece defin kültürüne dair bir ipucu değil. Burası aynı zamanda bir ritüel alanı mıydı? Bir toplu gömünün sessizliğiyle sarılmış bu kilise belki de sıradan bir ibadethane değil, kadim inançların gömüldüğü bir alandı. Ve işte bu yüzden Kadıköy'ün tarihi yalnızca geçmişe ait değil artık. Çünkü bu toprak hala anlatılmamış bir şeyin üstünde duruyor. Gerçeğin gölgesine hoş geldiniz. Tarih kitaplarında Kadıköy'ün adı genellikle bir dipnot gibi geçer. Oysa kazılar gösterdi ki bu kıyı yalnızca bir semt değil. Zamanın kendisini katman katman içinde saklayan bir belge. En üstte rayların geçtiği yüzeyde Cumhuriyet ve Osmanlı'dan kalma izler. Onların hemen altında geç Bizans dönemi kemerli yapılar, su kanalları, fırın taşları. Biraz daha derine indikçe Roma dönemine ait duvar temelleri, amforalar, döşeme parçaları ortaya çıktı. Kazma derine indikçe tarih geriye sardı. Helenistik döneme ait bir platform. Üzerinde bir mezar anıtı kaidesi. Ve onun çevresinde bronz ve gümüş sikkeler. Ama en ilginç olanı toprağın 5 metre altındaydı. Milattan önce 5. yüzyıla tarihlenen bir sikke.
Küçük, yuvarlak ve ilk bakışta sıradan. Ama üzerindeki işaret her şeyin yönünü değiştirdi. Bu, bugüne dek yalnızca müze koleksiyonlarında görülen bir Kalkedon sikkesiydi. Fakat bu kez fark vardı. Sikke ilk kez kendi toprağında, yani gerçekten bulunması gereken yerde binlerce yıl sonra ortaya çıkmıştı. Onu sıradan olmaktan çıkaran da buydu. Sadece bir para değil, Kadıköy'ün geçmişine ait en eski ve doğrudan izlerden biri. Arkeologların deyimiyle tarihi bir boşluğu ilk kez yerinde doğrulayan bir buluntu. Bu sikkeden sonra Kalkedon artık sadece bir söylence değil, toprağın kendisinin onayladığı bir tarih haline gelmişti. Bu küçük madeni parça Kadıköy'ün yazılı tarihini ilk kez kendi zemininde doğruladı. Ama toprağın sunduğu tek sır bu değildi. Sikkenin birkaç kat yukarısında taş döşemelerin ve yarı yıkık duvarların arasında başka bir yapı ortaya çıktı. Azize Bassa Kilisesi. Ve onun apsisinde üst üste gömülmüş 37 iskelet. Sessiz bir toplu defin ve bu sessizliğin içinde başka bir hikayenin ayak sesleri. Kilise. Tanrı'nın evi. Sessizlik ve dua yeri. Ama Haydarpaşa'daki bu Azize Bassa Kilisesi başka bir sessizlikle çevriliydi. Çünkü apsis bölümünde, yani tam sunak taşının önünde 37 insan iskeleti üst üste gömülüydü. Ve bu insanlar rastgele bırakılmamıştı. Aralarına bırakılmış eşyalar vardı. Birinin diz bağına sıkıştırılmış minik bir koku şişesi. Diğerinin başucunda bronz bir kase içinde dikkatle dizilmiş 10 adet toprak şişe. Ölümden sonraya taşınan bir anlam ya da başka bir şey. Bu bir defin kültürü elbette. Ama aynı zamanda ritüel izleri taşıyan bir sessizlik. Çünkü bu kilise sadece ibadet değil, belki de inanç dışı başka bir yapının da parçasıydı. T şeklinde bulunan gizemli yapı, yakma odalarına benzer izler ve defin biçimlerindeki tutarsızlık. Bunlar kazının ortasında tek bir soruyu büyüttü. Burada bir şey mi saklandı? Yoksa burada bir şey mi mühürlendi? Kimilerine göre bu kilise bir zamanlar zaman kapanı denen bir mitin parçasıydı. Bir tür eşik. Zamanın ileri ya da geri akmadığı, sadece döndüğü bir merkez. Ve belki de bu yüzden 37 kişi buraya sadece gömülmedi, bırakıldılar. Belki inanç için, belki cezalandırmak ya da korumak için. Ama kesin olan şu ki bu kilise yalnızca dua etmek için inşa edilmemişti.
Peki bu yapı ne içindi? Burada gerçekten bir ibadet mi vardı? Her şey belli bir döngüye işaret ediyor gibiydi. Kimilerine göre bu alan ayın hareketleriyle senkronize edilen eski bir sistemin parçasıydı. Ayın dolunay halinde belirli bir konumdan bu alana ışık düşürdüğü anlar zamanın durmadığı ama dönüştüğü geceler. Zaman kapanı dedikleri şey evet belki bir cihaz değil ama bir yapı formuydu. Görünür, kaybolur, sonra tekrar başlar. Görünür, kaybolur, sonra tekrar başlar. Bu kazılarda ortaya çıkan yapılardan biri ilk bakışta sıradan bir temel gibiydi. Ama dikkatli bakıldığında fark ediliyordu. Yapı T şeklindeydi. Uzmanlar bu planın bir kaleye ait olabileceğini söyledi. Ama içeride ne sur kalıntısı vardı ne de klasik anlamda bir yapı bağlantısı. Yapının işlevi belirsizdi. Ve o belirsizlik tam da kilisenin ve mezarların hizasında duruyordu. T planı bazı eski inanç sistemlerinde geçit, eşik ya da denge anlamı taşır. Bazı araştırmacılara göre bu yapı bir ritüel alanının yönlendirici merkeziydi. Ayın belirli dönemlerinde ışığın bu yapının ucuna düşmesi, içerideki gömülmüşlerle bir enerji senkronu yaratmak için planlanmış olabilir miydi? İlginçtir, bu T biçimi arkeolojik dünyasında ilk kez karşımıza çıkmıyor. Göbekli Tepe'de tarihin bilinen en eski kült yapılarından bazılarında da benzer T biçimli taşlar bulunmuştu. Onların da işlevi hala net değil. Ama bir geçit, bir eşik, hatta bir varlıkla temas alanı oldukları düşünülüyor. Belki de bu benzerlik sadece biçimde değil, amaçta da saklıdır. Elimizde bu soruya yanıt verecek net bir veri yok. Ama şu kesin, bu T sadece bir harf değil, bir yön ve belki de zamanı sabitlemek için bırakılmış bir işaret. Ay ışığı değdiğinde gölgedekiler uyanmasın diye.
Tarihi Haydarpaşa Garı'nda yeni bir keşif var.
İstanbul Haydarpaşa Garı'nda kazı çalışmaları sürüyor. Kazı çalışmaları kapsamında peronların kaldırılmasıyla birlikte birçok tarihi yapı da gün yüzüne çıktı.
Hocam burada kemikleri görüyorum. Burası nedir?
Evet. Burası şu an aslında alanın tamamından bahsedersek bizim kazı çalışmalarımız sonucunda ortaya çıkarılan ve muhtemelen de Azize Bassa'ya ait bir kilise.
Bazı yapılar açıklanmak için değil, gizlenmek için inşa edilir. Haydarpaşa'daki kazılar boyunca bulunan her şey sanki bir şeylerle bilinçli bir şekilde hizalanmış gibiydi.
Kilise, T şeklindeki yapı, mezarlardaki yön ve ay ışığının yılda sadece birkaç gece tam bu hatta düşmesi. Bu bir rastlantı olabilir miydi? Yoksa bir mühür müydü bu? 37 kişi aynı apsiste üst üste gömülmüşse bu bir defin değil, bir dizilim olabilir. Zaman kapanı denen yapılar zamanı durdurmak için değildir. Zamanın dışındakini içeride tutmak için yapılır. Ve bu yapı o gecelerden birinde tekrar aktif hale geldiyse, belki biz farkında olmadan sadece toprağa değil, bir eşiği kazdık. Belki o gün ay tam tepedeydi ve gölge T yapının ucunu ilk kez geçti. O andan sonra bazı sesler değişti, zamanın ileri ya da geri akmadığı, sadece döndüğü bir merkeze geçtik. Ve belki de o günden beri şu an tam olarak şimdi değil.